Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir oyuncu ekipmanı incelemesiyle karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Razer Kraken X multiplatform, çoklu platform olarak nitelendirdiği Razer'ın kulaklığını inceleyeceğiz. Biliyorum yani bayağı vakit geçti ama en sonunda test ofisimize ulaştı ve incelemesini sizlerle paylaşayım dedim. Öncelikle kutusundan başlayalım arkadaşlar. Kutusu yeterince detaylı. Biraz yolda zarar görmüş gördüğüm kadarıyla kutu, onu bildirdiler. Sıkıntı yok ama kutunun üzerinde detaylı bilgilere yeterince yer verilmiş. 40 mm'lik sürücüler, 7+1 sanal çevresel ses desteği gibi gibi detaylar var. Aynı zamanda hangi platformlarda çalıştığına dair şeyler vurgulanmış. 3.5 mm jackla beraber arkadaşlar bağlanan kablolu bir kulaklık bu. Dolayısıyla aslında hani platform bazında bir lisansı vesairesi yok da 3.5 mm jackla bağlanabilen her şeyde kullanılabiliyor aslında denmek isteniyor burada. Bu özellikle vurgulanan şeylerden biri ama önemli yanı şu aslında çoklu platformda. İlk kablosu kısa, yani kulaklıktan gelen ilk kablo arkadaşlar oldukça kısa. Telefonla, Nintendo Switch ile, PlayStation 4'te kontrolcüye bağlıyken mesela öyle uzunca bir kabloyla uğraşmak zorunda değilsiniz. Kutunun içerisinden uzun bir kablo da çıkıyor. Onu da bağlayıp arkadaşlar bilgisayarda, dizüstünde kullanmanız mümkün. Böyle bir artısı var. Multiplatform, multi-cross, cross platform anlamında sunduğu şey bu açıkçası. Şimdi tasarımına, malzeme kalitesine, boyutlarına geçtiğimizde ise öncelikle plastik malzemeye sahip bir kulaklık arkadaşlar bu. Şöyle bir elinizde tuttuğunuzda oldukça hafif olduğunu size söylüyor. 250 gramlık bir kulaklık arkadaşlar. Ve hani hafif bir şeylerden biraz tasarruf edilmiş. Yani plastik kalitesinden tasarruf edilmiş. Çünkü şöyle bir tuttuğunuzda, esnettiğinizde sağdan soluna ufak tefek rahatsız edici sesler gelebiliyor ama sonuçta elde edilen, kazanılan şey ne olmuş arkadaşlar? Hafiflik. Şöyle bir kulağınıza taktığınızda oldukça rahatsınız. Yani ne yukarıdan ne kulaklıkların yastıklarından çok ciddi bir baskı yok ve ağırlık yok. Kafa bandından, kafa yastığından aslında bahsetmek istiyorum hemen. Oldukça yumuşak. Yani benim tahmin ettiğimden de yumuşak ve dolgulu bir malzeme. Dolayısıyla uzun saatler oyun oynuyorsanız arkadaşlar kafanız uyuşmayacak, rahatsız olmayacaksınız. Saçınız olsa da olmasa da bu kafa bandı sizi rahatsız etmeyecek. Bunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Üstünde bir tane Razer logosu, yazısı var daha doğrusu. Işıkla vurunca üzerinde görebiliyorsunuz. Kafa bandı ayarlarına geldiğimizde burada rehber çizgiler var. Bu güzel. Tamam, nerede olduğumuzu biliyoruz. Sağ sol ayarını yaparken sıkıntı yaşamıyoruz ama keşke burada metal malzemeyi görebilseydik. Burak diyeceksin ki 300 TL bandında bu kulaklığın fiyatı 300 TL civarlarında. Sanki hani metal kayışlı, metal kafa bandı ayarlı kulaklık mı var? Evet, çok çok azlar arkadaşlar. Hatta yok diyebileceğimiz kadar az böyle bir rakibi var. Dolayısıyla hani çok eleştiri oklarını bu konuda kulaklığa yöneltemiyorum. Ama nedir? Kulaklığın en çok zarar görebilecek, aşınabilecek kısmı budur. Çok sıkıntı yaşamadım dediğim gibi. Yani şöyle ben esnetiyorum. Yani sesler çıkıyor ama kırılacak gibi değil. Önemli olan kısımlardan, önemli olan şeylerden biri de bu açıkçası. Şimdi kulaklıkların haznelerine indikçe, hazneler arkadaşlar içeri dışarı görmüş olduğunuz gibi hareket edebiliyorlar. Yani kulağınızı şöyle taktığınızda alttan yukarıdan güzel bir şekilde sarabiliyorlar. Bu önemli ses izolasyonu konusunda.
Haznelerin kendileri ama nedir? Diyelim kulağınıza taktınız. Sonra diyelim işte müzik dinlediniz, yoruldunuz oyundan çıkardınız. Yani kafa bandını şöyle bir açmanız gerekiyor ki sizi boğmasın çünkü içeri dışarı hareket etmiyorlar. Yine fiyatı segmentinde içeri dışarı dönebilen öyle çok kulaklık var mı? Bir elin parmakları kadar bile değil zaten arkadaşlar. Dolayısıyla bu konuda da fiyat segmentiyle normal bir çizgide gidiyor diye düşünüyorum ben. Şimdi haznelerin kendilerine geldiğimizde sol tarafta mikrofon açıp kapama butonu var. Bununla beraber hani yapısı itibariyle daha doğrusu elinizde hemen açık mı kapalı mı bunu anlayabiliyorsunuz. Normal bir buton gibi değil. Çıkıntı yapınca anlıyorsunuz ki işte mikrofon kapalı gibi gibi. Ses ayarı var. Bu işte multiplatform, işte misal veriyorum Nintendo Switch'te mesela kullanıyorsunuz. Direkt Nintendo Switch'in üzerinden değil de buradan ses ayarını yapabilmenizi sağlıyor. Ama PC'de ne oluyor mesela? Hem PC'nin sesini açmanız gerekiyor hem de bunun sesini ayrıca açmanız icap ediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim mikrofonla. Mikrofon hareketli. Yani yönlendirilebilir. İstediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz ama çıkarılamıyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla mikrofonu kullanmayacağınız bir durumda bunu böyle arkaya doğru atmanız gerek. Lakin şöyle bakın. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama atıyor. Yani baya baya böyle yönlendirip güzel tatlı bir nokta bulmanız gerek ki göz hizanızdan çıksın. Keşke çıkarılabilir olsaydı ama yine diyorum ki fiyat segmentinde öyle çıkarılabilir mikrofonlu pek bir rakibi yok zaten. Yine segmenti için normal bir çizgide. Genel olarak görünümüne baktığımda arkadaşlar yani böyle stealth diyebileceğim dikkat çekmeyecek bir tasarımda olduğu kesin. Yani bunu dışarıda mobil bir cihazda kullanırken, telefonda kullanırken mesela ne öyle çok büyük olup ilgi çekiyor, yani istenmeyen bir ilgi çekiyor üzerinize, ne de ya ama amma da renkliymiş vesaire falan bu tür şeyler duymuyorsunuz. Bu tür izlenimlere sebep olmuyor kulaklığın tasarımı arkadaşlar. Ben böyle dikkat çekmeyen şeyleri seviyorum dışarıda. Hani tasarımı güzel olabilir ama illa da bir dikkat çekmesin. Yani ne bileyim RGB logosu olsun demiyorum mesela bu kulaklıkta. Çünkü dikkat çeken bir şey gerek yok. RGB ışık olmasın gerek yok. Bu kulaklık arkadaşlar mümkün olduğunca siyah, mümkün olduğunca sade. Yeterince bir şıklığa da sahip olduğunu düşünüyorum ama tabii o konudaki görüşlerinizi yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Şimdi suni deri yastıklar. Suni deri yastıklar arkadaşlar yani formlarını koruma meyilli değiller. Hani formumu koruyayım, işte baskı oluşturayım kulak üzerinde, bu tür şeyleri yok. Yeterince yumuşaklar bence. Suni deri tabii içeriye doğru hava almıyor ama bunun bir avantajı yine dışarıda çok işinize yarayacak. Arkadaşlar dışarıdan içeri ses gelmiyor, içeriden dışarıda ses çıkmıyor. Dolayısıyla telefonda diyelim son ses, işte müzik dinliyorsunuz bu kulaklıkla beraber. Yanınızdaki sizden rahatsız olmayacak veya dışarıdaki bir ses sizin oyun keyfinizi bozmayacak. Çünkü bu oyuncu kulakta oyun oynayacaksınız. Yani dikkatinizin dağılmaması gerek bence. Hani toplu taşımada da olsanız diyelim koltuk buldunuz oturuyorsunuz. Yani dikkatiniz dağılmasın. Yanınızdakinin telefon görüşmesi size ulaşmasın mesela. Bu kulaklık onu sağlıyor. Ha, terletiyor mu? Terletiyor. Mikrofiber malzeme gibi değil arkadaşlar. Hava almıyor. Ama ben şunu tercih ederim. Yani biraz terleyeyim de Dışarıdan ses almayayım. Benim tercihim budur ama dediğim gibi kişiden kişiye değişir bu. Ben suni deri olayını seviyorum açıkçası. Terleyebilirim, sıkıntı yok. Dışarıdan bana ses gelmesin. Kimseyi de rahatsız etmeyin. Benim meselem budur açıkçası. Şimdi bu haznelerin içerisinde ne sürücü var? İçerilerinde arkadaşlar 40 milimetrelik sürücüler var. 12 Hz, 28 kHz frekans aralığına sahipler. Şüpheli. Hem de bayağı şüpheli. Yani neden? Çünkü çok daha pahalı abisi Kraken versiyon 2 ki ben 2000 saatten fazla bir süredir kullanıyorum. 20 Hz, 20 kHz. Şimdi iki kat daha pahalı ama frekans aralığı bu kulaklıktan daha düşük. Nasıl oluyor bu? Detaylarına geleceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar bu kulaklık 7+1 sanal çevresel ses desteğine sahip ama bir yazılımı yok. Yani bir yazılım üzerinden açıp kapayabileceğiniz bir şey değil. Default olarak bu şekilde ayarlanmış oluyor. Yani bu genelde bir equalizer ayarı olduğu için, yani sürücülerin birebir optimize edilmiş olmasıyla alakalı değil de bir equalizer, hemen hemen bir equalizer ayarı olduğu için ben genelde bu tür şeyleri kapatırım arkadaşlar ama burada rahatsız etmeyecek düzeyde en azından beni bu 7+1 sanal çevresel ses desteği bulunuyor. Bunun üzerine Windows 12'de açabilirsiniz. Her türlü kulaklıkta arkadaşlar kullanılabiliyor. O da bir sanal çevresel ses motorudur. Şimdi ses kalitesine geldiğimizde, yani 12 Hz diyorsun mesela bana. Bu demek oluyor ki baslarda kuvvetli. Hayır. O veriler biraz suistimal edilmiş arkadaşlar. Yani zaten akıl var, mantık var. Kraken versiyon 2, 20 Hz, 20 kHz. Bu kulaklık ondan yarı fiyatından da daha aşağıda. Yani nasıl bu frekans aralığına sahip olabiliyor? Olamıyor tabii arkadaşlar. Baslar yeterli derinliğe sahipler de diyemiyorum aslında. Bir derinlikleri var ama vuruculukları oldukça zayıf. Dolayısıyla rap ve trap dinlerken keyif alacağınız kulaklıklar değiller bunlar. Midlere geldiğimizde ise arkadaşlar midler yeterince karşınızda. Vokaller yeterince sizle beraber. Yani tizin veya basın arkasında perdelenmiş olarak kalmıyorlar. Bir şeylerin etkisinde kalmıyor mid sesler. Onu söyleyebilirim. Sonrasında tizlere geldiğimizde detay ayrımı, ton ayrımına geldiğimizde şimdi yine öyle değil arkadaşlar. Yani high res, yüksek çözünürlüklü bir ses değil bu kesinlikle. Tiz ayrımı, detay ayrımı dolayısıyla çok kurtarmıyor. Yani enstrümantal rock dinlerken veya tiz ağırlıklı ton ayrımı yapabileceğiniz, enstrüman ayrımı yapabileceğiniz bir müzik geldiğinde arkadaşlar, yani normal işte o civarlarında bir performans sunuyor size. Dolayısıyla bu kulaklık üzerinde yazılan frekans değerleriyle öyle çok uyuşan bir performans göstermiyor. Sahne performansına, çevresel sesine, yön tayinine geldiğimizde ise arkadaşlar o konuda birazcık daha oyun tarafına geçmek gerekiyor aslında. Şimdi sahnesi çok çok geniş değil. Çok çok geniş bir alanda olduğunuzu hissettirmiyor size ama yön tayini konusunda Razer hani malzeme kalitesinden, sürücülerden, müzik anlamında tasarruf etmiş belki ama yön tayini konusunda tasarruf etmemiş arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Şimdi mesela benim Razer Kraken versiyon 2 kulaklığım.
Ben bu kulaklığın üzerine bir oyuncu kulaklığı tanımıyorum ve 2000 saatten fazla kullandığım bir kulaklıktır. Daha yeni yeni bir tane rakip olacak bir kulaklık bulabildim. Çok beğenerek kullandığım ve çevresel sesi, yön tayini inanılmaz iyi. Hatta paranoyak edecek seviyede bir kulaklıktır kendisi arkadaşlar. Kraken versiyon 2'de nasıl biliyor musunuz? Doom'a bir giriyorum. Arkamda sağ arka köşemde diyelim bir canavar mı var? Çok mu yakın bana? Bir zombi vesaire. Nefesini şuramda hissediyorum. O kadar canlı. O paranoyak ediyor sizi. Ama güçlü mü? Güçlü. Şimdi bu kulaklık yine o civarda değil aslında. Yani öyle ensenizde hissetmiyorsunuz ama sağ arkanızda mı, sol arkanızda mı, işte köşede mi, ne kadar mesafede, bunların bilgisini size hemen hemen veriyor. Bu konuda başarılı. Dolayısıyla CSGO oynarken diyelim ki bir koridora girdiniz. Birisi hiç dikkat etmeden haldır huldur koşuyor koridorda. Nereden geldiğini biliyorsunuz. Şimdi mesafe ayrımını Kraken versiyon 2'deki gibi, daha pahalı rakiplerindeki gibi çok net bir şekilde yapmanız çok mümkün değil açıkçası bu kulaklıkla beraber. O kadar bilgi vermiyor ama ne diyorsunuz? Bu adam şu anda bana geliyor, yaklaşıyor ve şu yönden geliyor. Bunu net bir şekilde söylemek mümkün. Dolayısıyla bu kulaklıkta CSGO oynayacaksanız ses kasabilirsiniz arkadaşlar. Pahalı abilerindeki kadar değil ama bir oyuncuyu bence yeterince doyuracak kadar yön tayini ve ses kasma potansiyeli var. Sonrasında Overwatch'a gelelim. Ben CSGO'yu rekabetçi olarak oynamıyorum ama Overwatch'u rekabetçi olarak oynuyorum. Orada da şöyle bir şey var. Tempo çok daha yoğun. Çok daha fazla karakter var. Çok daha fazla ses var. Ses ayrımının biraz daha iyi olması gerek. Şimdi bu kulaklığın ses çözünürlüğü çok yüksek olmadığı için tamam, yeterince kim nerede bunun ayrımını yapmak mümkün ama sesler çok böyle birbirine girdiği zaman açıkçası arkadaşlar o konuda geriye düştüğünü hissedebiliyorsunuz. Segmenti için normal mi? Segmenti için normal aslında. Çok sıkıntılı bir durum değil ama yine nedir? Arkamdan diyelim birisi usul usul geliyor, bir Reaper beni iki mermide belki tek seferde kafama sıkıp öldürecek. Onu duyuyorsunuz. Onda sıkıntı yok. Ona dönüp hemen tepki verebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında Apex Legends. Ya şimdi ben Apex Legends'da açıkçası tutunmaya çalışıyorum oyunu. Hani rekabetçi bir yanım yok oyunda. Oynamaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Onda da çok büyük bir alanda bulunduğunuz zaman çatışma uzakta mı, yakında mı, en azından bunun bilgisini biraz alabiliyor olmanız gerek ki ona göre hareket yapın. Ne bileyim tuzak kurun veya bir tuzağın içerisine düştüğünüzü hissederseniz ona göre aksiyon alın. Bunları hemen hemen size söylüyor. Dediğim gibi mesafe ayrımı çok çok net değil. Çok çok net değil ama yani nerede ne oldu, yaklaşıyor mu bana bu düşman, onu söylüyor size arkadaşlar. Bunları söylemem lazım. Orada şöyle bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Sesi açtıkça bu hisler birazcık daha kuvvetleniyor bu seste ve bu konuda ve bu kulaklığın maksimum sesi segmentinin ötesinde. Yani bu kulaklığı rahatlıkla boynunuza alıp arkadaşlar bir şeyler dinleyebilirsiniz. Oyununuzu bu sesle beraber de dinleyebilirsiniz. Yani illa böyle yön kasmayacaksınız o sırada. Öyle bir oyun değilse arkadaşlar.
Boynunuzda da kullanılır. Ben bu kulaklığı her zaman %100'de kullanamadım açıkçası. Sesi yüksek olduğu için %100'de yorucu olabiliyor. Segmentinde ayrışan kısmının maksimum ses olduğunu söyleyebilirim. Şu an sizlere Razer Kraken X üzerinden sesleniyorum arkadaşlar. Etrafımda fazla bir gürültü yok açıkçası, kapalı bir ortamdayım. Ve diyelim ki Cherry MX Red anahtarlı mekanik klavyemden bir yandan oyun oynuyorum, bir yandan da takım arkadaşlarımla iletişime geçiyorum. Alacağınız performans bu şekilde. Özetlemek gerekirse mikrofon kesinlikle dijital mikrofonlar gibi çalışıyor. Yani sesi oldukça berrak, oldukça doğal. Karşı taraf kesinlikle sesinizi net bir şekilde anlayacak. Hani Razer işte malzeme kalitesinden, müzik performansından belki tasarruf etmiş ama yön tayininden ve özellikle mikrofondan hiç taviz vermemiş arkadaşlar. Tasarruf etmemiş. Bunu söyleyebilirim. İncelememizin sonuna geldiğimizde Razer Kraken X'in fiyatı 300 TL civarında arkadaşlar. Tabii indirim zamanı oluyor, dolar ve TL kurunun değiştiği zamanlar oluyor. Dolayısıyla güncel fiyatını mutlaka ama mutlaka videoyu izledikten sonra kendiniz bakın. Şimdi bu kulaklığın temel özellikleri şunlar. Hafif bir kulaklık, konforlu, uzun maratonlarda ne kafa bandı ne de yastıkları arkadaşlar kesinlikle yormuyor sizi. Terletebilir suni deri yastıklardan dolayı ama izolasyonu çok iyi. Ben dışarıda izolasyonun iyi olmasını çok daha önemli bir şey olarak görüyorum arkadaşlar. Bu konuda benden geçer not aldı. Ben dışarıda mesela mikrofiber yastıklı bir şey kullanmak istemem. Dışarıdan içeri ses gelsin. En önemlisi de içeriden dışarı ses çıksın. Birisini rahatsız edeyim kesinlikle istemem. Mobil kullanıma uygun. Yani multi platform için ayrı ayrı lisansları yok. Belki işte PlayStation, Xbox için şöyle lisansımız var, böyle bir şey var değil. Ama kablosu kısa olduğu için dışarıda mobil kullanım için birazcık daha uygun hale gelmiş oluyor. Bu bence önemli bir özellik. Yani toptan uzun bir kablosu olsaydı o kabloyla dışarıda uğraşmak çok hoş olmayabilir açıkçası. Sonrasında hani ses performansı anlamında bir müzik kulaklığı değil. Bunu vurgulamak lazım. Bu bir müzik kulaklığı değil. Müzik olarak beklentileriniz varsa daha pahalı abilerine bakmanız gerekebilir arkadaşlar. Daha başka rakiplere bakmanız gerekebilir. Mesela veriyorum Rampage Alpha X ilginç bir şekilde fiyatına göre müzik performansı da iyi bir kulaklıktır. Ama bu kulaklık fiyatı segmentindeki çoğu rakibine göre arkadaşlar yön tayini konusunda, sahne olarak değil ama yön tayini konusunda başarılı bulduğum bir kulaklık olmuş. Yani eleştirilebilecek şeylerini eleştirdik. Olumlu ne varsa söyledik arkadaşlar. Bu kulaklığı hani Burak tavsiye ediyor musun diye soracak olursanız, konfor istiyorsanız, rahatlık istiyorsanız, sonrasında suni deri izolasyonu ile beraber ben yani izole olayım ortamdan, beni başka bir şey rahatsız etmesin diyorsanız arkadaşlar, bir işte kafa bandı iyi olsun, kafamı ağrıtmasın, bu tür beklentileriniz varsa, oyunla alakalı beklentileriniz varsa eğer, oyunla alakalı beklentilerinizi bu fiyat segmentinde arkadaşlar karşılayacağını düşünüyorum.
Tercihleriniz arasında olabilir. Tercih listenizde arkadaşlar olabilir Kraken X. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen ama lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana arkadaşlar sosyal medya hesaplarım üzerinden ulaşabilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden oradan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Bu kulaklık olur, başka kulaklık olur, hayatla alakalı olur. Bütün sorularınızı bekliyor olacağım. Vaktim olduğunca cevaplayacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.